İsrail bu saldırılara var gücüyle karşılık verdi. Başbakan Netanyahu'dan da çok sert bir açıklama geldi. Netanyahu, sıkı durun, vereceğimiz cevap Orta Doğu'yu değiştirecek diye konuştu.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu tehdit gibi bir açıklama yaptı. İsrail'in Hamas'a verecekleri cevabın çok sert olacağını söyledi.
Daha yeni başladık. Sıkı durun. Çünkü Orta Doğu'da dengeleri değiştireceğiz. Hiçbir müzakere olmayacak. Vereceğimiz cevap Orta Doğu'yu değiştirecek.
Netanyahu tüm askeri güçlerini kullanacaklarını belirterek bir kez daha Gazze sakinlerinin bölgeyi terk etmesini istedi. Öte yandan Mısır istihbaratının Hamas'ın çok büyük bir şey planladığı konusunda İsrail'i defalarca uyardığı da öne sürüldü. İsrail İstihbarat Örgütü Mossad'dan da itiraf gibi bir açıklama geldi. Açıklamada saldırı unsurlarının aynı anda kullanılacağını öngöremedik denildi. İsrail basını ise istihbarat zafiyeti için hükümeti suçlamaya devam etti.